Bak oğlum, yeni annen ve kardeşin gelecek. Düzgün davran onlara, tamam mı? Uf, tamam baba. Anne burası neresi? Çok güzel bir eve benziyor. E, kızım, burası yeni babanın evi. Ne? Hayır, ben gelmem buraya. Kızım, gelmek zorundasın. Başka evimiz yok. Dışarıda kalırsın. Kalırım ama gelmem. Kızım, gel hele şuraya. Of. Tık tık tık. Bak kapı çaldı işte. Oğlum, sen geç şuraya otur. Güzel davran onlara. Çıkırt. Merhaba aşkım. Merhaba karım. Iy, cıvık cıvışık cıvışık. E. Üf. Iy, yeni kardeşim sen misin? Maalesef. Git ya. Hadi gel gidelim. Ay kapıyı açık unuttuk. Hı. Leyla sen şuraya otur kızım. Anne ben burada kalmam. Kızım bak her şeyini buraya getirttirdik. Bana ne ya? Leyla'cığım bak. Ben senin yeni babam. Eski babanın yerini tutamayacağım ama büyük bir ilgiyle seninle ilgileneceğim kızım. Yalaka. Of ya. Neyse çık çık. Ben burada kalmak istemiyorum. Neyse, alo kanka. Çok kötü bir şey oldu. Biz oradan taşındık. Ne? Ay. Kanka. Leyla gel. Kanka kapatmam gerekiyor. Beni çağırıyorlar. Soracağım ben sana kanka bunu. Berk sen Leyla'ya odasını göster. Uf, tamam. Geldik.
Merhaba Ayşen ablam. Merhaba Berk'ciğim. Burası benim odam. Senin odan da şu yan taraf. Burası mı? Hayır gerizekalı. Biraz daha ileri. Hı. Aa, bütün eşyalarımı getirmiş. Aslında ev çok güzel. Ama bilmiyorum işte. Her neyse, çok yoruldum. Biraz üstümü değiştireyim. Biraz bir dinleneyim. Uyuyayım. Ha, ha. Kapısını da kilitlememiş. Şimdi ben ona ne yapacağım? Hadi. En sevdiği üstü bu herhalde. Berk, ne yapıyorsun? Ay, kaç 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 kaç. Bırak şunu şuraya. Uyu Berk, uyu. Berk! Ne yaptın üstüme? Mal mısın? Uyuyormuş gibi yapma. Biliyoruz uyumadığını. Gerizekalı ya. Mahvolmuş üstüm. Ay. Hı. Gıcık çocuk ya.
Kendin yap o zaman. Artık kendin yap.
Ben ona yapacağımı biliyorum. Hakikaten de uykuya dal. Alayım telefonu. Havuza atacağım telefonu. Ay gitsene be. Bir düşme de havuza. Hı. Hı hı. Çık çık. Akşam da olmuş.
Of, çantamı, çantamı hazırlamışım zaten. Ama belki bir şey sormam lazım. Tık tık tık. Gel. Berk. Ne var? Ee, okulun nasıl bir yer? Düz okul işte, ne yapacaksın? Yarın ben de geleceğim ya gerizekalı. Hayretsin ya. İğrençsin Berk. Bak göstereyim telefondan fotoğraflar. Lan. Telefonum nerede? Telefonum nerede? Leyla. Sen mi yaptın yoksa? Ne alaka canım? Koş koş koş. Çık çık. Hı. Böyle olur işte. Benimle uğraşmayacak. Her neyse ben, ben biraz telefonumda gezineyim. Nerede telefon? Ayşen teyze telefonumu gördün mü? Görmedim belki. Sanaya mı attı yoksa bu gerizekalı? Lan! Telefonum! Ay. Ama telefonumu zar zor aldırtmıştım. Leyla. Nefret ediyorum. Acaba sonra koysam geri çalışır mı? Denemekten zarar gelmez. Zaten bozulmuş. Her neyse. Yatayım ben de. Nefret ediyorum. Ay neyse yatayım ben de ya. Okula telefon götürmek yasak ama ben yine de gizlice sokayım. Ne olur ne olmaz. Belki geri zekalısı ne bir şey yapar. Işıkları kapatayım. Sabah olur. Hı. Hemen kurumuştur. Yıkanmıştır. Ütüleyeyim. Buna gideceğim okula. Bunu da koyayım şuraya. Hı. Cüzdanımı unutuyordum.
Kapansana be. Hı. Berk uyan. Sabah oldu. Uf, ne çabuk. Neyse. Günaydın Ayşen teyze. Günaydın kızım. Ah girsene artık şu lanet çantaya. Tövbe tövbe. Doğru, dün okulda paramın hepsini harcamıştım. Bu ne kalitesiz çanta. Kapanmıyor bile. Of. Fermuarı bozulmuş. Okula bu üstüme gideceğim. Günaydın Ayşen teyze. Durun yavrucaklarım. Ben size bir güzel kurabiyelerden vereyim. Bir güzel yiyin onları hadi. Hmm. Çok güzel olmuş Ayşen teyze, ellerine sağlık. Hadi afiyet bal şeker olsun. Gidin hadi okulunuza. Görüşürüz. Senden nefret ediyorum. Asıl ben senden nefret ediyorum. Ay ben de çocukları uyandırayım. Aa, çocuklar ben de sizi uyandırmaya geliyordum. Günaydın anne. Günaydın. Berkçiğim bana anne diyebilirsin. Hayır. Babam nerede? Tuvalette, gelir birazdan. Siz ayakkabılarınızı giyin. Bir dakikaya geliyorum. Ellerimi yıkayayım. Hemen. Geldim. Hadi gidelim. Ay görüşürüz demeyi unuttum. Görüşürüz. Bunun için kapıyı geri mi açtın gerçekten? Uf boş ver ya. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi gidelim. Geldik sonunda. Sınıfımız neresi? Şu yanda. Hı, burası. Hı. Şuraya oturayım.
Hı, hadi gel biz de geçelim. Evet, herkes burada mı? Evet, burada. Hı. Yeni arkadaşımız kendisini bir tanıtsın. Merhaba, ben Leyla. Hmm, bu okula yeni geldim. Berk benim üvey kardeşim. Tanıştığıma memnun oldum. Aa, Berk senin kardeşin mi? Evet hocam. Tamam. Evet çocuklar, derse geçiyorum. Şimdi sorum iki kare artı üç kaç eder? Berk. Hmm, hocam ben bilmiyorum. Otur sıfır. No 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 no. Zil çaldı, dışarı çıkabilirsiniz. Ben dışarı çıkacağım. Şu dolapta. Ben de gidiyorum. Buse Buse. Hocam görüşürüz. Merhaba. Merhaba Leyla. Senin adın ne? Benim adım Mert. Ne oluyor bunların arasında lan? Hocam ben size bir soru soracağım. Ee, cevap neydi? Cevap. Çocuğum zil çalınca söylerim. Of, bu hocayı da anlamıyorum. Her neyse ben de çıkayım. Çık be. Şu iskeletin oradan izleyelim. Tanıştığıma memnun oldum Mert. Birlikte kantine gidelim mi? Bu okulda kantin yok yalnız. Aa, yok mu?
Neyse. Bir şey olmaz. Lan yoksa. Mert kanka gelsene bir dışarıya. Tamam geldim. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Benim kardeşim ne kadar sevmesem de. Git doğru dürüst davran. Leyla'yı tanımıyorsun, bilmiyorsun, etmiyorsun. Uzak dur Leyla'dan. Leyla bana emanet. Sana ne be? İstersem yaparım, istersem yapmam. Berk ne dedi? Ya gel bir, bir şey boş ver ya, önemli değil. Peki. Na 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 na. Na na na. Hadi gel. Zil çaldım. Hemen. Geldim geldim geldim. Arkadaşlar biraz oturtmak zor da. Ay. Arkadaşlar bir dakika. Evet çocuklar. Dersimiz fen. Berk değil. Leyla. Şimdi tahtaya bir şey çizeceğim. Bu bir fener, tamam mı? Bu ışığı gel tahtaya. Işık ne yöne yayılır? Hocam doğrusal yayılır. Böyle. Aferin yüz. Yaşasın. Hmm. Aliya. Efendim hocam. Kızım. Sana da soruyorum. Bu ne hücresi? Hocam hayvan hücresi. Doğru yüz.
Çocuklar bu arada hmm, hafta sonu yani cumartesi günü gezimiz var. Gelmek isteyenlere dilekçe vereyim. Al kızım, gelecek misin? Geleceğim. Leyla'cığım geleceğim mi? Hocam geleceğim ya. Ver, Mert. Hocam kesinlikle geleceğim. Tamam. Hocam ben gelmeyeceğim. Aliye geleceğim hocam. Berk hocam bilmiyorum. Bak kardeşin geliyor, sen de git bence. Tamam ben de geliyorum hocam. Tamam hepinize dilekçe verdim. Pazar günü getirirsiniz. Zaten bugün cuma. Ne pazarı? Cumartesi günü getireceksiniz. Şimdi çıkabilirsiniz. Hı. Sonunda bitti. Mert. Mert. Gezide birlikte oturalım mı? Tabii ki de. <laughs> Berk hadi gidiyoruz. Hmm. Adın neydi? Leyla. Hmm. Bak ben babamın gelmesini bekle bu arada. Ben şu anda arkadaşlarımla bir yere gideceğim. Ama param yok. Ee, ne yapayım? Azıcık para verir misin? Ben sonra geri sana vereceğim. Kardeşim olmasın. Bir gram zerre bile ver. Al kartı, kaybedersen seni döverim. Teşekkürler. Bu arada çantamı da al. Ben gidiyorum. Hadi geri gelme lütfen. Uf. Berk'te acaba Mert'e ne söyledi? Her neyse. Babam gelir herhalde birazdan. Ah babam geldi. Kızım ver çantaları bana. Berk nerede? Arkadaşlarıyla bir yere gidecekmiş baba ya. Tamam kızım hadi biz eve geçelim. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. İlk videom bu kanalda. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Bölüm ikisi gelsin mi? Görüşürüz.